Son defa dinle beni adam. Bana geldiğin o ilk günü, yalansız, çırılçıplak düşün. Düşün ki pişmanlıkların umutlarını kırıp dağıtmasın. Seni benden alıp savurmasın. Sen varsan başka hiçbir şey olmasın. Bendeki seni benden almasın.
Son defa dinle beni kadın. Sana geldiğim bu ilk günü, yüreğinin kapısındayken nasıl heyecanla beklediğimi, bana evet demen için bir ömür bekleyeceğimi, kovsam bile gitmeyeceğimi bilirsin inatlı bekleyişini. Bekleyişler seni benden almasın.
Son defa dinle beni adam. Bana geldiğin o ilk günü, güne gözümü açtığımda adıma yazdığın şiirlerini, aşka dair sözlerini okumak, sevgini üzerime giyinmek, etrafa umut çığlıkları atmak. Tarifsiz mutluluğun adıydı. Mutluluklar seni benden almasın.
Son defa dinle beni kadın. Sana geldiğim o ilk günü içim içime sığmıyordu. Bir ömür beraberliğin ilk adımı attık seninle. Artık benim sevgilimdin. Yaşam iki kişilik bir yerdi. Dünyanın en mutlu bahtiyarıydım. Sevgisini içtiğim kadının, sevgim seni benden almasın.
Son defa dinle beni adam. Bana geldiğin o ilk günü, bütün hayallerim seninle, yaşayacaklarımıza dairdi. Mavi düşlerin koynunda seninle el ele yürümekti. Mutluluğun doruklarında sevdayı üzerimize giyinmekti. Sevdam seni benden almasın.
Son defa dinle beni kadın. Sana geldiğim o ilk günü, sabaha gözlerimi açtığımda seni bulurdum yanımda. Sıcacık düşleri tuttururdum sevgim. Erittin üşüyen o taş kalbimi, gülüşlerinde yüzdüm her an. Küllerimden yeniden doğdum. Sancılı bekleyişlerin kasığında hayaller birikti usumda. Hayaller seni benden almasın.
Son defa dinle beni adam. Bana geldiğin o ilk günü, ilham perim olduğun anı anımsa. Sihirli bir değnek gibiydi varlığın. Ardı ardına şiirler yazdım sana. Esin kaynağım oldu varlığın. Gizin köprüydü mesafelere. Yokluğunda sustu şiirlerin dili. Gelmez oldu ilham perileri. Suskunluğum seni benden almasın.
Son defa dinle beni kadın. Sana geldiğim o ilk günü, beni sensiz, seni bensiz bırakacak cesaretim yok. Sök içimde sen olan yüreğimi. Bedenim sensiz bir ceset. Yüreğim ellerinde serbest. Sen yoksan ben hiçim. Hiçliğine gömme ikimizi de. Hiçliğim beni senden, seni benden almasın. Seni seviyorum kadın.
Seni seviyorum adam.
Bir Derya Avşar şiiri.